Urla, Konak, Selçuk, Çeşme. Başka ne vardı? <laughs> Tire.
Turan Bey merhaba. Geçen hafta İstanbul'daydık sizinle. Has İstanbul bayimizi konuştuk. Bugün de güzel İzmir'imizdeyiz. Has Otomotiv Ege Şubemizi sizinle konuşmaya geldik. Sizden dinlemek istiyoruz. Has İzmir bayimizde neler var? Hangi ürün gruplarına hizmet veriyoruz?
Merhaba Miray Hanım. İzmir'e ve bayimize hoş geldiniz. Tekrardan sizinle bir arada olmaktan dolayı çok mutluyum. Sizlerin de bahsetmiş olduğunuz gibi geçen hafta Has Otomotiv ilgili detayları İstanbul Hadımköy yerleşkesinde sizlere aktarmıştık. Bugün İzmir'deyiz. Mercedes-Benz bayisi ve yetkili servisi Has Otomotiv'in Ege Şubesi'ndeyiz. Ege Şubemizde kamyon ve otobüs ürün gruplarına hizmet vermekteyiz. Ege Şubemiz 8500 metrekare arsa üzerine 2800 metrekaresi kapalı alandan oluşan ve Mercedes-Benz standartlarında inşa edilen bir tesisimizdir. Tesisimizin en önemli özelliklerinden biri ulaşım kolaylığıdır. Bu ulaşım kolaylığından dolayı da Mercedes-Benz yüksek standartlarında hizmet vermeye de devam etmekteyiz.
Biraz da sizden Has İzmir bayimizin ekibiyle ilgili bilgi almak istiyorum.
Has İzmir olarak müşterilerimize 51 kişilik dev kadromuzla hizmet vermekteyiz. 51 kişilik kadromuz içinde 5 kişi satışta, 37 kişi satış sonrası hizmetlerde ve 9 kişisi idari işlerde sorumlu arkadaşlarımızla müşterilerimize hizmet vermekteyiz.
Has İzmir bayimizi nasıl tanımlarsınız? Bir cümleyle tanımlamak isteseniz ve neden bu cümleyi seçtiniz?
Has Otomotiv olarak kaliteli hizmet ve müşteri memnuniyetinden ödün vermiyoruz diyebiliriz. Müşterilerimizi dinliyor ve geri bildirimlerini alıyoruz. Kamyon ve otobüs müşterilerine odaklanarak kaliteden ödün vermeyen hizmet anlayışımızla müşterimizin beklentilerini karşılamaya çalışıyoruz.
Biraz sürdürülebilirlik çalışmalarımızdan bahsedebilir misiniz?
Yapmış olduğumuz tüm çalışmalarda odağımızı sürdürülebilirliğe çeviriyoruz. Bu misyonumuza paralel olarak 250 tonluk yağmur suyu depolama projemizi hayata geçirmiş bulunmaktayız. Ayrıca bahçemize dikmiş olduğumuz 200 adet ıhlamur ağacının sulama işlemlerini depolamış olduğumuz yağmur suyu deposundan yaparak doğa için bir adım daha atmış oluyoruz. Ayrıca tüm atıklarımızı ayrıştırıp sınıflandırarak bertaraf ediyor, çevremizi korumaya bir adım daha yaklaşmış oluyoruz. Bunun haricinde de Mercedes-Benz'in en önemli projelerinden biri olan Endüstri Meslek Liseleri projelerinde yer almaktayız. Ve Mercedes-Benz sınıfında yer alan öğrencilere haftada bir gün olmak kaydıyla teorik ve pratik eğitimi servisimizde yapmaktayız. Endüstri Meslek Lisesi'nde eğitim gören bir kızımızın tüm ihtiyaçlarını Has Otomotiv olarak karşılıyoruz. Ayrıca tüm eğitim hayatı boyunca tüm koçluk eğitimlerini Satış ve Hizmetler Müdürümüz tarafından sağlayacağız. 2024 yılı içinde Türkiye'deki tüm Mercedes-Benz yetkili servisleri içerisinde en yüksek Endüstri Meslek Lisesi istihdamı yaratan bayi unvanını elimizde bulunduruyoruz.
Harika ekibin yanında ekibin üyesi Sevimli dostlarımızı gördük, Oreo'yu gördük, Rex'i gördük ve sizin de onlarla bayağı haşır neşir olduğunuzu çok sevdiğinizi gördük.
Evet. Evet, çok seviyorum.
Ekibin tutumu nasıl, nasıl karşılanıyor, müşterilerimizin tutumu nasıl? Biraz Oreo ve Rex'i dinlemek istiyoruz sizden.
Oreo ve Rex bizim canımız. İnsanlara göstermiş olduğumuz ilgi, sevgi, saygı ve değeri küçük dostlarımıza da aynı şekilde gösteriyoruz.
Size de soralım, İzmir'e geldiğimizde görmeden olmaz dediğiniz yerler nelerdir?
İzmir'in Selçuk ilçesinde yer alan Efes Antik Kentimizi, Meryem Ana'yı ve Şirince'yi görmenizi tavsiye ederim.
Belirtmek istediğiniz özel noktalar varsa onları da dinlemek isteriz.
Tabii. Bize Ege Şubenizi tanıtma fırsatı verdiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Sizlerle beraber olmaktan da onur duyarız.
Bugün İzmir'deydik. Has Otomotiv Ege Şubemiz Genel Müdürü Turan Dik'le birlikte Has Otomotiv Ege Şubemizde ne var onu konuştuk. Keyifli bir sohbet oldu. Şimdi farklı bir yere doğru yola çıkacak İcra Kurulu Başkanımız Süer Sülün ve Bayi Ağı İş Geliştirme Direktörümüz Can Balaban. Bakalım bundan sonraki rotaları ne olacak?